Manavgatlar, sosyal mesafenizi koruyun lütfen. Bir buçuk metre mesafe olacak şekilde sıraya geçelim.
Değerli Manavgatlar, sağlığımız için lütfen evlerimizde kalalım. Zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmayalım lütfen.
Lütfen sosyal mesafe kurallarına uyarak bekleyelim. Pazar içindeki vatandaşlarımızın lütfen pazarı alışverişlerini bitirdikten sonra önemli ayrılmalar.
Buyurun, bekleme yapmayın, buyurun. Buyurun. Sosyal mesafe kurallarına pazarın içinde kesinlikle uyulur.
Sıfır sıfır bir devam et, bekleme yapma.
Aralarda birer metre mesafe olsun kesinlikle. Maskesi olanlar geçiş sağlayabilir. Pazarın içerisinde yoğunluk olduğundan dolayı
Pazarımız beş dakikalığına kapanmıştır.
beş dakikalığına kapıyı kapattık.
Lütfen pazar içindeki vatandaşlarımızın anlayışlı olmasını bekliyoruz.
Herkes evlerinde. Biraz dağınık durabilir miyiz?
Dışarıdaki insanlar mağduriyet oluşuyor.
Biraz dağınık durabilir miyiz lütfen?
Lütfen.
Aralarda en az birer metre mesafe olması gerekiyor. İçerisi çok kalabalık. Lütfen dikkat edin. Sizlerin sağlığı için buradayız.
Lütfen bu alanda bekleme yapmayalım. Aralarda en az birer metre mesafesi olsun. İçeriye maskesiz girmeyelim. Buyurun. Lütfen aralarda birer metre en az. Portakallar taşardan. Bal diyoruz abi, bal geldi bal.